Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kaplumbağa Köyü'ndeki gizli çıkartmaları göstereceğim. Evet, bugün yanımda biri var. Kim olduğunu o söylesin size.
Manino.
Manino. Sen kaç yaşındasın Manino? Sö hmm, bunu söylemek istemiyorsun diye bir bilgi vermiştim bana videodan önce.
Bilmiyorum.
Dalga mı geçerler?
Yo.
Hmm, tamam. Şimdi hemen hız kesmeden şurada bir şey olması lazımdı. Değil mi Manino?
Aynen aynen.
Yok. Bu gizli çıkart gizli e, çıkartmalar neredeydi Manino, sen biliyorsun.
Aha şimdi gelelim buraya, kabul et hemen.
Ha, Kaplumbağa köyündeydi. Ben Ayı köyünde olduğumuzu unutmuşum. Hızlı hızlı yapalım ki uzun olmasın Manino, tamam mı? Hızlı hızlı göster bize.
Tamam.
Allah, reklam çıkmış. Evet, reklamdan sonra geri geldim.
Hadi. Şimdi ilk ilk sticker'ımız, burayı zıplamamız lazım.
Hemen ben biliyorum ilk sticker'ımızı ben göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bir sticker var. Ben bunu almamışım. Gizli çıkartma bulundu diyor. Almışım daha doğrusu. İlk başta böyle bir sticker'ımız vardı. Şu an ben birincisini gösterdim. Şimdi ikincisi size e, Manino göstersin. Manino.
Evet.
Neredesin Manino? Yukarıda mıydın az önce?
Buradaydım. Buradan zıplayabilirsin.
Neredesin?
Bak buradayım.
Hmm, tamam. Hemen şöyle. Sen oraya nasıl gittin Manino?
Zıplama şey vardı. Ve geldim mi?
Yok, gelemedim. Zıplama şeyi ha buradaymış. Kusura bakmayın, hemen geldim. Ne yapacağız? Gizli çıkartma başka nerede var?
Burada, hayır hayır orada değil. Hah, burada.
Ha tamam, dinozor vardı değil mi burada?
Evet. Bak şöyle geliyorsun. Hobala yakaladım.
Aha, oradaki dinozor çıkartmasını biz siz alırsınız işte. Neyse, başka nerede vardı Kaplumbağa Köyü'nde?
Bilmiyorum.
Bu kadar mıydı? Ama sen de hiçbir şey bilmiyorsun Manino.
Unuttum ben. Unuttum ama.
Hmm. Neyse, iki tanesini biz gösterdik arkadaşlar. Video bu kadardı. Manino bir sonraki videoda da sandıkları gösterecek.
Hayır hayır, Kar Vadisi'ndekine gitmedik.
Kar Vadisi'ne bir sonraki videoda gideriz. Uzun olmasın hem ilk, ikinci videomuzdan. İlk video tanıtım videosuydu. Şu an şöyle bir altın toplayalım. Manino, sen o zaman bize bir dahaki videoda Kar Vadisi'ndekileri ve bunları hatırlarsan bunları. Ondan sonraki videoda da şey, gizli sandıkları.
Evet. Belki gece akşam yapalım mı videoyu?
Hmm, akşam mı? Olur, bakarız. Manino, ne demek istiyorsun kapatmadan önce videoyu arkadaşlara?
Arkadaşlar like atın, tuşlara basın, abone olun. Eğer abone olursanız adımı söyleyeceğim <laughs> ben size.
Kimse
Zaten adımı biliyorsunuz, yaşımı söyleyeceğim.
kimse bizi izlemediği için abone olmayacaklar ama yine de dediğin için teşekkürler. Hadi o zaman görüşürüz men.